Oha, Rammus mu? Rammus almış ve Trundle banlamamış. Mecbur Trundle alacağız arkadaşlar Rammus'a karşı. Oliver Trundle. Trundle alalım bari, oynamıyoruz çok. Mecbur aldık. Adam bizi buna forceladı. Rammus varken başka bir şey alamam. Atacağız adama. Ama fena güçlü gözüküyor adamlar. Fenasal fenasal güçlü gözüküyorlar. Ama bizim pickler de kötü gözükmüyor, bilemedim ya. Bro. Ay ay ay. Heal'ını atsana yaşayayım oğlum. Bir de gelmedi kimse. Yani adam Rammus oynuyor. Ignite'la flash'ı yok Trundle'a karşı ve gelmiyorlar adamlar ya. Kes şunu, flash'ı yok herifin. Yemin ederim çok daha iyi olacaktı. Ölmeyecektim, bir de redini alacaktım herifin. Neyse yine iyi oldu. 4 skor aldık da beni fena sattılar ya. Bunu da alabilirdim aslında da şuraya çıkmak istiyorum. Rammus gelebilir tekli campleri için. Blue'mu mu alıyor adam? Alo. Aldı mı görmedim ki. Almış galiba. Çıkalım mı buradan? Ne yapalım? E'm yok. Blue mu aldı mı acaba ya? Aldı galiba değil mi? Zor yapıyor çünkü. Emin olamıyorum ama. Rammus'un red'i ne zamandı ya? Ya bu adamın red timing'ini bilmiyorum ben. Aa, Rammus bot.
<laughs> Allah'ım oynayışa bak. Ekrana yumruğu vurduğum gibi kıracağım şimdilik ya. Hep oynayışa bir kez kanka ya. Başlamayacağım bunu. <laughs> Rammus kudurdu. Öyle Rammus alırsan Trundle banlamadan böyle olur kanka. Rammus'un yumruğu vuracağım şimdi suratına ya. Keserdik lan kanka. Oo, Kata'nın doca bak. Ananı satayım. Lan oğlum bana yardım etseydin kesmiştik adamı. Aa, red'e çıkıyor herif. Lan öldürürler mi lan bunlar beni? Öldürebilirler ha. Ay. Ay. Okey. Lan ne kadar şanssızlık oldu ya. Jinx'in ultisi de değmedi. İkisinden birine değse ölecekti. Tüh. Üzdü bu beni birazcık. Sıkıntı yok. Oyunu kazanacağız da. Biraz üzdü beni bu durum. Kata burada, Rammus burada. O botu verme kanka ya. O kadar korkacak bir şey var mı? Onu verme oğlum, dur. İlk kuleyi alacağız daha. Ay lan çocuk. Botu atmayacaktım aslında, atayım ya. Bırakacaktım skoru, ultimde kaldı andaki. Sen kuleyi al kanka. Ya da beraber alabilirmişiz. Yanlış yaptık biraz vurup. Ejder'e daha varmış zaten. Neyse bir şey olmaz. Tam zamanında açmışız şimdi. Buradan bir şey çıkmayacak ya. Tanklasam biraz ne olur? Bu kadar çıktı ben. Bizim Fizo oldu olana. Bunu zorladık ama biz. Abarttık yani burayı birazcık. Gereksiz abarttık. Sağ ol. Ah be. Kulede bırakacaktım onu. Kendimi almamış. Ama shutdown gitti. Hey, Rammus iki tane <laughs> shutdown aldı bu arada. Adamlar geldi, kaçın. Demediniz mi? Ölmezse de ölmesin ya. Biraz satış mı dönüyor oyunda? Biraz dönüyor evet. Satmaya hiç gerek yok ya. Katamata var. Kaza çıkmasın oyunda. Karşı blue var da gidemiyorum. Şu.
Bir kule daha gidilir mi Wave ile beraber? Anasının nikahında o sırada buraya alırım. Zilin geliyordu buraya. Burada biri var. Oğlum öldüm lan ben. O adamın beni kesecek hasarı nasıl olabiliyor arkadaşlar? Merkür botum var, MR'ım var, HP'm iyi. Beni nasıl kesebiliyor oğlum Kai'Sa? 2K vurdun he bana kanka. 2K vurdun bu eşyalarla bana 2K vurdun. Okey diyelim, ne diyelim ki? Söyleyeyim, çok aşırı trollenmeye başladı. Bu oyunun şimdiye kadar bitmesi gerekiyordu yani. Çoktan bitmiş olmalıydı şu oyun. Şımardı bizimkiler çok fazla. Hiç hoşuma gitmiyor bu oynayışlar benim hiç yani. Fena trollüyorlar. Herifin oynayışa bak. Kaybettik bu oyunu bu arada. Bir FF açayım, takım kendine gelsin ya da FF verelim. OTS diyelim. Bir de yöne çok tilt ya. 4-0'dı 4-1 oldu. Direkt tiltlik yapmaya başladı. Böyle oynayacaksanız benim hiç vaktimi çalmayın kankalar. Bu ne yapıyor abicim? Böyle bir oynayış var mı anasını satayım ya? Buna gerek yoktu ya. Adamın oynadığı Zilean'a bak kanka. Kafayı yersin ya. Fizz'in TP'si yok. Zor alırız. Yone ile Jinx var ama Kai'Sa W'ları kanserleyecek bizi burada. Bir de Katarina var. Demedim ya. Adamların sadece support'u öldü. Bu troll gibi birazcık. Bunu alamayız kanka Kai'Sa'ya karşı. Çık şuradan. Kepaze herifler sizi. Ejder daha önemli değil mi? Yone maymunu alsın ejderi, biz bunu alalım o zaman. Smite'ımı saklasam mı yine de ya? Ya o alamayacak onu. Tamam bırakalım ya, önemli değil. Baron'u kullanmamız lazım. E'lerimi aslında benim Kata'ya saklamam gerekiyor. E'leri Kata'ya, ultimizi Rammus'a saklayacağız. Böyle güzel olur.
E'm yok Katarina ultisi için şu an. Acilen E'min gelmesi lazım. Gelmedi. Okey, o da öldü ya. Buradan inhib açarız herhalde. Biraz tanklayabilirim. Minyon yok çünkü. Evet. Rammus doğuyor. Kata doğuyor. Rammus beni kesemez de. Yine de çıkalım ya buradan. Çıkalım abi. Gönlümüz kaçabiliyoruz şu an. Bir daha alsın yönü de çıkalım. Ejder oynarız. Hiç. Böyle inanabiliyorlar mı bana gerçekten? Ben Trundle değil miyim? Ben mi yanlış görüyorum anasını satayım ya? Alo, ben Trundle'ım alo. Da geliyor. Biz atayım Ejder'e git. Smite'ımı attım ya. Yone'yi kesmeye gidebilirler. Aynen, Yone'yi kesmeye gidiyorlar galiba. Hemen alalım Baron'u. 3 kişi bottalar. Go go go. Adamlar trollüyorlar ya. Başlayalım. Ne olacaksa olsun. Gelecekler buraya galiba. Yone'ye gitmiyorlar. Ama Vision, Rammus'a Vision yok. Yani şuraya girse görmüyoruz burada. E'mi yine attım Rammus için ama ne kadar mantıklı tartışılır arkadaşlar. Biter mi? Midden biter ya. Yok açık. Adam tilt, biraz daha tilt edelim ya bunu. Şey yapıyor adam. Ban yiyecek yazılar yazıyor. Tilt edeyim biraz daha ban yesin.
Kudurdu herif. Kuduruk Rammus'a dersini verdik YouTube başlığı. Şimdi bir tane Rammus'a report atacağız. Ban yiyecek yazılar yazdık. Kanser ol falan diyor. Bir tane de Yone'ye mecbur report atacağım. Mecburiyetten dolayı.